Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu hayatı sorgulamak. Arkadaşlar kanalda arattığım zaman böyle bir video bulamadım, ben çektim zannediyordum. Siz de birkaç defa son zamanlarda dile getirdiğiniz için dedim artık bir çekeyim, değil mi? En azından bizim gibi insanlar biraz rahatlayabilir çünkü çok fazla düşündüğümüz için, çok fazla sorguladığımız için mutsuz insanlara da dönüşebiliyoruz. Zaten yararlarından ve zararlarından bahsedeceğim. Hangi noktada yararlı, hangi noktada zararlı bunları bilmek zorundayız. Hatta ben çoğu zaman şey diyordum, acaba akıllı bir insan olmak bir lanet mi? Türkiye gibi bir ülkede. Orta Doğu ülkelerinde zaten aklı başında insanlar kafayı yiyor. O çok belli bariz bir şey yani. <laughs> Ben onlardan biri miyim bilemiyorum. Onu siz söyleyin. Bir numara arkadaşlar, biraz yararından ve zararından bahsedelim. En yararlı gördüğüm şeylerden biri hayatı sorgulayan insanlarda kendilerini birçok konuda geliştiriyorlar. Evet. Çok fazla düşündüğün zaman ve non-teist olduğun zaman artık bir şekilde kendini kanıtlamaya çalışıyorsun. Üretken ve verimli bir hayat yaşamak. Bunu nasıl yapabiliriz peki? Araştırma yapacağız. Tarihtir, felsefedir, psikolojidir. Bunlara benzer bir sürü alan var. Bilimde kendini, sanatta birçok yerde geliştiriyorsun. Neden? Çünkü çok sorguladığın için. Zaten o zihin seni o noktaya götürüyor. İyi bir akla sahipsen zaten bu tür şeyleri yaparsın. Her zaman için sorguluyorsun. Sadece belli bir yaşta değil. Mesela ben on sekiz on dokuz yaşında hiç o kadar derin düşünen bir adam değildim. Şu an on altı on yedi yaşında izleyiciler geliyor. Tamam, YouTube'un da etkisi var, bizim gibi insanları izliyorlar. Ama gerçekten çok derin düşünen, çok fazla sorgulayan, tarih, felsefeyle ilgilenen, yani daha on sekizine gelmemiş çocukların bile, gençlerin bile felsefeyle ilgilenmesi bence muhteşem bir şey. O sizin seviyenizi belirliyor. O yaşlarda başlarsanız benim yaşıma geldiğiniz zaman benden çok çok üstün olacaksınız. O noktaya muhtemelen gelirsiniz. O yüzden hiçbir zaman pes etmemek lazım. Sorgulayan bir hayat gerçekten seni çok güzel bir noktaya götürebilir. Hani zenginlik, fakirlik anlamında da söyleyemiyorum. Hani bir taraftan belki o da olur, o ayrı da <laughs> İnşallah zengin olursunuz. Onun dışında sana getirisi çok fazla olacak. Etrafında sağlam insanlar olabilir. Geldik iki numaraya. Sorgulayan bir birey, bir insan etrafında geri zekalı insanları bir ayıklar. Onu zaten çabuk fark edersin, değil mi? Adam yaratıcı zekasını kullanmış, sorgulamış, birçok alana yönelmiş, hepsinde çok fazla üstün seviyeye gelmiş. E öyle olunca herkese tahammülün olmaz, değil mi? İnsanları bir hayatından ayıklarsın, çıkartırsın. Yeri geliyor anne babana bile tahammül edemiyorsun. Neden? Onlar senin gibi düşünmüyor çünkü. Senin sorguladığın gibi düşünmemişler. Sen otuz yaşında, onlar altmış yaşındayken onlardan daha üstün olmuşsun.
Onlara bile yeri geldiğinde katlanamıyorsun ki başka insanlara elini tersiyle itersin zaten. En güzel taraflarından biri de bu bence arkadaşlar sorgulamanın. At, etrafınızda geri zekalı insanları barındırmıyorsunuz. <laughs> Bu benim için en güzel şeylerden biriydi. Ha bazen yalnızlıktan şey yapıyorum ya ben. Ama etrafımda arkadaşlar benim kafamda biri olsa görüşürüm. Olmadığı için herkesle diyalog kuramam ben. Onların arasından kaçı bana uyum sağlayabilir? Veya ben onlara. Gerçi ben uyum sağlamam o ayrı da. Onların bana uyum sağlaması çok düşük bir ihtimal. O yüzden belki de bir arayışa girmiyorumdur. Bilmiyorum valla. Belki de o yüzden bir arayışa girmiyorum. Onu bilemem arkadaşlar. Onu hiç denemedim. Denemek de istemiyorum. otuz bir yaşında Orhan bunları denemek istemez. iki numara buydu. Sizi insanlardan soyutluyor. Geldik üç numaraya. Bunu daha da çok seviyorum arkadaşlar. İş hayatında veya okul hayatında çok fazla başarı elde edersiniz. Yani mükemmelliyetçi yapı da devreye giriyor ya. Hayatı sorgulayan bir insan her şeyi en detayına, en incesine kadar bilir, uygular. İş yerinde ben hep öyleydim. Okulda da öyleydim. Her şeyin en iyisi olmak zorunda. Çok fazla düşündüğüm için birçok ayrıntı diğer insanlardan daha fazla görüyordum. Gerçekten öyle oluyor. Sanki bir aydınlanıyorsun. Hani L S D kullanan insanların zihni açılır ya uyuşturucudan. Sorgulamak da öyle zaten. Ciddi bir şekilde, derin bir şekilde sorgulayan bir adamın uyuşturucuya bile ihtiyacı olmaz. Zaten sen birçok şeyi net bir şekilde görmeye başlıyorsun. Okulda ben bunu yaşadım zaten. İş yerinde de yaşadım. Ha iş yerinde başıma birçok şey açıldı. Bu çok fazla sorgulamam yüzünden. Ama bir taraftan geriye baktığım zaman da iyi ki böyle bir insanım ya. Aptal olmaktansa akıllı olup o aklın kahrını bazı yerlerde çekmek o kadar da koymuyor. Salak olduğumu düşünsem geçmişe baktığım zaman kendimi aşırı kötü, kötü hissederdim bir de. Rezillik. Onu da düşünmek lazım. O dönemden birini gördüğün zaman mesela bende çok oluyor. Bir iki tane arkadaşı görmüştüm çalıştığım dönemlerden. O dönem benim iki gram aklım yoktu, öyle söyleyeyim. on sekiz on dokuz yaşında. Yani bir bokla pek uğraşmazdım. Ha, film izlerdim sadece, onun dışında bir şey yoktu. O arkadaşlarsa hani benim bir tık aşağımdaydı. Yani onlar da çok bir bok yapmıyorlardı. Ama şu anki halimle onlarla bir yerde karşılaşsam arada dağlar kadar fark olduğunu görüyorum. Çünkü on senemi düşünerek, derin düşünerek, yalnız kalarak, araştırarak e tabii ki seni bir seviyeye çıkartıyor. Sorgulamanın en güzel tarafı bu. Kendini diğer insanlarla kıyasladığın zaman iyi bir noktada olduğunu fark ediyorsun. Belki insan kendiyle gurur bile duyabilir. Bu olasıdır. Ha kendinden bu şekilde bahsetmen iyi mi? Şu an ben bahsediyorum da bu ego veya kibirden değil. İnsanın geldiği seviyeden bahsediyorum. Ben o seviyesizliği insanlarla yaşadım zamanında. Şu an hiç kimseyle yaşamıyorum çünkü herkesi hayatımdan çıkardım. Herkes derken belki de yüzde doksan dokuzu. <laughs> Bu sebep benim için en önemlilerinden biriydi. Geldik diğer sebebe. Dört mü oldu? Dört oldu değil mi? Evet. <laughs> Kız arkadaş erkek arkadaş ilişkisinden. Bir taraf çok fazla düşünüyor. Gelecektir, evliliktir, bilmem nedir. İlişkilerde öyle olur değil mi? Hani bir iki yıl, üç yıl biriyle görüşüyorsun. Artık iki taraf arasında öyle bir muhabbet döner. Hani biz ne zaman evleneceğiz? Belki kız aklından geçiriyordur. Erkek evlenme teklif edecektir falan. Hani bunları sürekli düşünüyorlar. Öyle bir derin düşünüyorlar ki bir noktada belki kadın şey diyecek. Ulan bu erkek herhalde benimle evlenmeyecek. O kadar çok düşünmüş, sorgulamış ki. Yani kaç yaşına geldik? otuz yaşına geldik. beş yıldır birliktelik yaşıyoruz. Daha bir yüzük alıp bile takmadı bana. Demek bunun niyeti yok. Hani kızlar belki öyle düşünüyor. Erkek de şöyle düşünebilir. Ulan şimdi evlenme teklif etsek yani hiçbir şeyim yok. Ev alamam, arabam yok, beyaz eşya alamam bilmem ne. Bu tür şeyleri düşünüyor. Hani o negatif düşünmüyor aslında. Yapabileceği şeyleri düşünmek zorunda. Ama karşı taraf farklı bir pencereden bakıyor. Bu iki tarafın da sorguladığı anlamına geliyor ve bir şekilde ortak bir noktayı bulmaları gerekiyor. Çiftlerin büyük çoğunluğu bunu yapmadığı için zaten sıkıntı yaşıyorlar. Hayatı sorgulamanın, derin düşünmenin en kötü taraflarından biri de bu. İkili ilişkiler kolay bir şekilde dağılabilir. Hani bir tarafın aptal, bir tarafın akıllı olmasından bahsetmiyorum. İkisi de bir ortak paydada buluşmalı. Hani o seviyeyi bir şekilde dengelemeli. Dengeleyeceksin ki o sorgulama yöntemi çünkü tehlikeli noktalara da gidebilir arkadaşlar. Çok kötü. Hani insanın hayatını bile mahvedebilir. Sadece senin karşındaki kadını veya erkeği değil. Komple hayatını bile mahveder. Aile hayatını, iş hayatını, her şeyi mahveder. Onu bir şekilde dizginlemek lazım. Tamam, ben de çok sorguluyorum ama zararlarından bahsedeceğim şimdi. Geldik oraya. Sorgulamanın zararı olur mu arkadaşlar? Bunu çok düşünüyorsunuzdur illaki. Bir, ana sebep. En büyük sebeplerinden biri. Sen Türkiye'de yaşıyorsan ve çok fazla sorgulayan, derin düşünen bir insan isen çok canın yanar. En basiti siyasiler değil mi? Biz kıçımızı yırttık geçen sene seçim döneminde. Hani şu siyasiler gitsin, şunlar gelsin diye çok fazla sorguladık, düşündük, konuştuk. Bunları neden yapıyoruz? Bir şekilde iyi şartlarda yaşamak istiyorduk. Bunun için o kadar sorguladık, çırpındık. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Onun zararını ben hala bile görüyorum büyük çoğunluğunuz gibi. Bakın, Mayıs'ın sonuydu, Haziran'ın başıydı. on ay geçmiş aradan. Hala bile aklıma geliyor, moralim bozuluyor. Keşke o kadar umursamasaydım. Keşke hayatı bu kadar sorgulayan bir insan olmasaydım diyorum. Siyasilerden zaten nefret ederdim. Hiç haz etmem. Çünkü hepsinin büyük çoğunluğunun sahtekar olduğunu ben de biliyorum. Yalan söylüyorlar sürekli. Başa gelseler de öyle, gelmeseler de öyle. Ben hatta şey diyordum bir zamanlar. Her siyasi parti doğruyu söyler.
İktidara gelene kadar. <laughs> İktidara geldikten sonra hepsi bir anda değişiyor. Bu değişimi niye yaşıyorlar? Değişim yaşamıyorlar. Zaten öyleler. Bizim gözümüzü boyamaya çalışıyorlar değil mi? O leblebi. O zaten ağzımıza sıçtı. Neyse, seçime falan girmeyeceğim. En kötü taraflarından biri bu. Bir numaraya, numaraya koyuyorum. Ulan bu videoda sabahın köründe çekiyoruz. Arada takıldım, kusura bakmayın. Bir numaraya koyuyorum. Bence ülkenin sorunlarını o kadar da derin bir şekilde düşünmemek lazım. Senin, benim veya birkaç kişinin elini taşın altına koymasıyla, derin düşünmesiyle olacak iş değil. Sen bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorsun, başkaları bozuyor zaten. Sen sesini çıkarıyorsun, başkaları senin sesini kısmaya çalışıyor. Sen çok fazla düşünüyorsun. Siyasilere bu kadar bel bağlama bilmem ne. Tamam da senin çoluğun çocuğun var, ben bu ülkeyi senden daha çok düşünüyorum değil mi? Sebep bu arkadaşlar. En büyük sebeplerden biri bu. Geldik ikinci sebebe. Çok mu fazla düşünüyorsun, sorguluyorsun? Aman çok düşünme, kafayı yersin. Genelde dini konularda bu gündem oluyor değil mi arkadaşlar? Biriyle görüşüyorsun, işin içine tanrı din giriyor, böyle fikirlerin değişmiş. Karşındaki atıyorum Müslüman şey diyor. O kadar derin düşünme, o kadar hayatı sorgulama. Bak Tanrı'yı terk edersin, öldükten sonra cehenneme girersin. İşin dini boyutu, işte bu da çok tehlikeli. Sorgulamanın en azından onların gözünde, insanların gözünde ne kadar kötü bir şeymiş gibi lanse etmeleri de kötü. Belki gidip seni başka insanlara, yakınlarına şikayet edecek. Ulan bakın bu çok düşünüyordu. Adam dini bile terk etti, Tanrı'yı terk etti. Herkes sana sanki bir boogeyman, yani öcü adammış gibi bakacaklar ya. Yaratık gibi bakacaklar. O yüzden diyorum, sorguladığımız hayatı bile birçok insana anlatmamak lazım. Bakmayın ben göz önündeyim artık, zaten beni herkes izliyor, o ayrı da. Sizin gibi insanlar, yani etrafınızdaki anne babalarınız, teyzeler, dayılar, amcalar, kuzenler bilmem neler. Bunlar bu şekilde düşündüğünüz için sizi aşağılayabilirler. Ulan çok düşünüyorsun. Çok düşünen insanlar kafayı yiyor gibi bir açıklama yapıyorlar değil mi? Öyle bir düzen yarattılar gerçekten. Ciddi ciddi. Türkiye'de aklı başında insanlara deli gözüyle bakıyorlar. Niye? Çünkü ben de çok fazla şikayet ediyorum ya. Gerçekten şikayet ediyorum her zaman. Hayatı sorguladığım için. Hayatı sorgulayan adam şikayet eder. Aptal adam niye şikayet etsin? Diyorum ya, burada düğünler yapılıyor. Adam on saat boyunca elli beş derece havada yerinde zıplıyor. Yorulmuyor. Yorulduğunun farkında değil. Bu adamla ben bir miyim? Birçoğunu şempanze gibi görüyoruz değil mi? Onlar bile bu ülkedeki birçok insandan daha akıllı. Onlar bile belki hayatı sorgulayabilir. Belki o bilinç vardır. Ama bu insanlarda yok. Ciddi ciddi yok. Sorgulamaya dair hiçbir şey yok. Başımıza böyle bir yönetim oluyor ama sen derin düşünüyorsun, kafayı yemişsin.
Sorgulamanın en kötü taraflarından biri en azından Türkiye'de bu. Ha bizim açımızdan değil, insanlar açısından. Seni zan altında bırakıyorlar. O çok kötü bir şey ama. Devamlı bunları çekmek zorunda kalıyorsun. Annem babam bile yeri geliyor sana öyle yaklaşıyor. Bunu nasıl şey yapacaksın? Dengeleyeceksin. Önemli sebeplerden biri de buydu. Diğer sebebe geçelim. Numaraları unuttum lan. Neyse. Benim en çok sıkıntı yaşadığım konulardan biri dedim ya mükemmelliyetçilik. Her şeyin düzgün olmasını istemek. Bunun yanında birçok şeyi çok umursuyorum. En çok umursadığım şeylerden biri hayatta yaptığım şeyler. Bakın mesela kitap yazmaya çalışıyorum. Videoları çekmeye çalışıyorum. Yayın yapmaya çalışıyorum. Bunlar benim hayatı çok fazla sorgulamamdan kaynaklanıyor. Haftada iki defa, üç defa video atabilirim. Veya her gün yayın yapmasam olur falan diyebilirim. Ama niye bunları yapıyorum? Çünkü çok fazla umursuyorum. Ne kadar video çekersem, ne kadar yayın yaparsam, ne bileyim, bunlar bir şekilde beni hayatta tutacak. Sorgulamam insanların da işine yarayacak. Her gün video çekmem, haftada üç gün çekmemden daha iyi değil mi? En azından o dört günü de dolduruyorsun. Yayınlarda da belki bir sürü şey söylüyoruz. Fikir alışverişi falan oluyor. Hayatı sorgulayan insanlar geliyor canlı yayında konuşuyor. Bu güzel bir şey. Ama zararı, zararı var arkadaşlar. <laughs> Çok fazla düşünüp kendimi yıprattığımı fark ediyorum. Hayatı sorgulamak beni bu noktaya getiriyor. Haftanın yedi günü mesela burada o kadar zihnimi yoruyorum ki her gün bir konu bulmak için artık oralara geldim. Mecburen zararını gördüğümü falan hissediyorum. O bir mecburiyet oluyor. Çünkü iş olarak görüyorsun bunu. Video çekeceğin zaman oğlum bu kadar sorgulamasaydın da belki bu kadar konu düşünmezdin. Her gün çekmene de gerek kalmazdı. Ha, bir taraftan bunun zararlı olduğunu düşündüğüm yönlerden birisi de bu. Hani YouTube'da olmamın en kötü yönlerinden biri de bu olabilir. Çok fazla kasıyorum, kasmak zorunda gibi hissediyorum. Ama bir taraftan baktığın zaman olmamalı. Bu kadar yüklenmemeliydim kendime. Ama inanın bana sizler için bunlara katlanıyorum zaten. Biliyorsunuz benim hayatım zaten <laughs> tepe taklak. Sadece siz iyi hissedin diye videoları her gün elimden geldiği kadar çekmeye devam ediyorum. Ve devam da edeceğim. Tamam, bana hani mental anlamda fiziken zararı var. Fiziken değil de mental anlamda. Gerçekten ciddi bir şekilde insanın zihnini yoruyor. Bir de bipolar olduğunuzu düşünün. Buna rağmen ayakta kalmam lazım diye kendimi bazen gazlıyorum. Ama bir noktada olur da <laughs> komple bırakırsam ki inşallah öyle bir şey olmaz. Hani o kadar kötü bir duruma gelirsem sorgulamak yüzünden. Nietzsche için bazen diyorlar ya, adam kafayı yedi, aklını kaybetti. Tamam adam hastaydı ama bir taraftan da belki de insanlık tarihinde en çok sorgulayan insanlardan biriydi ya.
Hayatı sorgulamanın, az önce dedim ya kafayı yersin diyen insanlar. Onun için de aynı şeyi düşünürler. Adam düşünmekten kafayı yedi. Benim bir iki tanıdığım var. Onları da aynı şekilde çıkışıyorlar. Bu adam çok fazla düşündü, kafayı yedi, çok fazla sorguladı. Sen sorgulamadığın için o adam sorguladı zaten. İkiniz birlik olsaydınız o yük o adamın üzerinde belki olmazdı. Siyasilerden mesela Özdağ değil mi? Hani bir taraftan bütün sorunları dile getiriyor falan diyoruz. Her şeyi o düşünse, diğer siyasiler hiçbir şey düşünmese e o adam nasıl kazanacak ki? Bu onun zararına oluyor, yararına değil. Çünkü kimse doğru düzgün desteklemiyor doğruları söyleyen insanları. İnsanlar yalan duymaya alışmış. Hayatı sorgulayan insanlar gidip bunu destekler. Sorgulamayanlar yalanların peşinden gider. Bir taraftan bu da çok kötü bir şey. Kendi ülkem için o kadar da işte şey bakamıyorum arkadaşlar ben. Hayatı sorgulayan, çok derin düşünen bir insan olduğum için Türkiye'ye baktığım zaman iyi bir noktaya gitmediğini de görüyorum. Pesimizme geldik. En kötü taraflarından biri de bu bence. Ha, pesimizm derken çok fazla karamsar düşünebilirsin hayatı sorguluyorsan derinliğine. Neden? Çünkü hayatın özü gerçekten acı içinde. Acı dolu. Her şey acı çekmek için var olmuş sanki. Dünyanın dört bir tarafındaki savaşlar olsun, açlık, kıtlık, fakirlik, yoksulluk, hani bir sürü şey. Bunların hepsinin temelinde aslında bazı insanların çok fazla umursamasından, sorgulamasından kaynaklanıyor. Adam çok fazla sorgulayıp iyi bir iş yapıyor, milyarder oluyor. Ama bir taraftan insanlar açlıktan ölüyor. Umrunda mı? Bir taraftan sonradan umursamamaya başlıyor. Ha belki ben de öyle olabilirim arkadaşlar. Bu herkes için geçerli. Adam milyarder oldu, dünyayı umursamıyor. Belki biz de öyle olurduk bir taraftan. Ama onun getirmiş olduğu bir vicdan azabı da olabilirdi bizim gibi insanlarda. Bunu da kabul etmezdim ben. Pesimist olmak. Birçoğunuz hani karamsar gibi görüyor ya, ben de diyorum ki realist olmakla eşdeğerdir. Diyelim ki ben pesimistim. Evet, hayatı çok sorguluyorum. O yüzden karamsar düşünüyorum. Bunun bana bir getirisi var mı? Hani birçok noktada yok aslında. Ama başka bir taraftan baktığın zaman bir şekilde o tatminsizlik duygusunu yenebiliyorsun. Bakın burası çok önemli. Onu çok düşünüyordum ben. Hani insan hiçbir şekilde böyle tamamlanmış hissetmiyor ya, tam olarak tatmin olmuyorsun. Neyin olursa olsun. Ama acı içindeysen, bir şekilde hiçbir şeye sahip değilsen o kadar acı çekmiyorsun. En azından tatminlik konusunda. Zenginleri büyük çoğunluğu o yüzden böyle sürekli intihara meyilli ya da ne bileyim Avrupa ülkelerinde adamlar her şeyi yaşıyor artık. O tamamlanma duygusunu yaşayamadıkları için komple hayatı bırakıp gidiyorlar. Bir taraftan hayatı sorgulamak bu yönden çok tehlikeli ve zor.
Karamsar olmak seni bir şekilde ölüme götürebiliyor. Neden? Çünkü çok fazla düşünüyoruz. Overthinkers. Gerçekten öyle. <laughs> Arkadaşlar peki Türkiye'de gerçekten şey, ben geçen gün dedim ya, Türkiye'de yaşayacaksan ya zengin olacaksın ya da deli. Hani onun ortası olduğu zaman bizim gibi insanlar işte. Gerçi ben kendime artık deli diyorum, o ayrı da. Hadi aklı başında bir insan diyelim. Sorgulayan kesim, sorgulamayan kesimin sıkıntısını çekecek. Aklı başında insanlar güzel şeyler yapar. Geri zekalılar onları bozar. Biz her zaman aptal insanların kahrını çekeceğiz. Bu konuda yapılacak bir şey yok. Genetiğimize işlenmiş birçok şeyi düşünüyoruz, sorguluyoruz. Sorgulamayan insanlar bizim ağzımıza sıçmaya devam edecek. Bu böyle geldi, böyle gider arkadaşlar. Bu hiçbir zaman değişmeyecek. Orta Doğu'da yaşamanın bedeli ağır. Burada doğmanın bedeli ağır. Ben en azından kendi açımdan bunun bir şekilde düzeleceğini düşünmüyorum. Herkes bir anda sorgulamaya başlamayacak. Herkes Einstein gibi ortada dolaşmayacak. Bu hiçbir zaman olmaz. Zaten akıl kârı değil, değil mi? Avrupa'da değilsin sen. sekiz on milyonluk nüfusun olsun. Ne bileyim, güle oynaya bir hayat yaşa, şatafatlar falan. Biz Orta Doğu'da açlıktan ölen bir ülkeyiz ya. Belki de fakir olduğun için o kadar düşünüyorsundur. Zenginlerin o kadar düşündüğünü düşünen var mı? Adamın sosyal hayatı var. Kaç kişi, zenginlerin kaç kişisi kalkıp da YouTube'da benim gibi veya başka biri gibi insanları izliyorlar? Niye izlesinler ki? Adamın hayatta şey yapmaya, sorgulamaya ihtiyacı yok. Çünkü zaten her şeyi var. İnsan bir noktada niye bu kadar sorgular? Bir şeylere sahip olmak için, değil mi? Ama o düşünce seni yıpratıyor. Hiçbir şeye sahip olmuyorsun. Onu yapacak enerjin bile yok. Mental sağlığın gitmiş düşünmekten. Derin düşünen insanlar bir nevi gerçekten bir taraftan da kafayı yeme noktasına geliyorlar. O kadar zihnimizi yıpratıyoruz ki. Keşke arada rahatlatabilsem. Son zamanlarda niye bira içiyorum? Biraz olsun zihnimi rahatlatabilmek için. Bipolar bir tarafa. Çok fazla düşünüyorsunuz. Bak ben bu odanın içinden doğru düzgün çıkmıyorum. Video çekerken veya kitap yazarken aklım onlarda. Onları bıraktığım zaman ama yine kendimle baş başa kalıyorum. Bunu bir şekilde aşmam lazım. Ya komple umursamayı bırakacaksın ki nasıl olacak o iş bilmiyorum. Keşke öyle bir yeteneğim olsaydı, hani zihnimde böyle bir düğme olacak aslında, oraya basacaksın artık hiçbir şeyi umursamıyorsun. Ne duygusal anlamda dünyaya yaklaşacaksın ne de bir taraftan sorgulayacaksın. Ulan şöyle olsaydı şu insanlar acı çekmezdi falan.
Bununla ilgili yapılacak bir şey yok. Bu bizim zararımıza. Sorgulamanın en çok zarar verdiği noktalardan biri bu. Dışarıda yaşanan insanları sen kurtaramazsın. Diğer ülkelere yardım edemezsin. Filistin Gazze olayı gibi. Din kardeşlerimiz orada ölüyor, biz burada nasıl ayaklanmıyoruz? Senin ülkendeki insanlar açlıktan ölüyor. Niye? Siz sorgulayıp adam gibi bir şey yapmadığınız için. Alın, en büyük zararlarından biri bu işte. Adam yurt dışındaki insanlara bakıyor, acı çekiyorlar, ölüyorlar. İnsanlık suçu işleniyor, ona bir şey demiyorum. Ama insan önce kendi ülkesine bakacak. Sorgulamayan insanlar yüzünden bizim gibi insanların hayatı mahvoluyor. Kurunun yanında yaş dayanıyor. Bu bariz bir şekilde ortadayken kalkıp da şu ülkedeki insanlar açlıktan ölüyor veya kafalarına bomba düşüyor. Ne yapabilirsin sen bununla ilgili? O zaman al uçak biletini git. Cihata git, sen de savaş. Ne yapalım? Benim umurumda değil arkadaşlar zaten. Büyük çoğunluğunuz da öylesinizdir. Kendi hayatımızı yaşamak uğruna bazı şeyleri feda etmek zorundayız. Belki sorgulamayı bile. Ama yaratıcı bir şeyler yapacaksan sorgulamadan olmuyor, araştırmadan olmuyor. Mecbur arkadaşlar, biz zihnimize çok işkence etmeyi seviyoruz. Hatta ben bir gün şey demiştim, benim mazoşist bir tarafım var, az bir şey. Zihnime işkence etmek hoşuma gidiyor. O kadar sorgulamayı seviyor benim zihnim. İlla farklı bir şeyler yapacaksan bir şekilde işkence edeceksin zihnine. Hayatını öyle devam ettirebilmen için. Akıllı olmanın bir lanet olduğunu söyleyen arkadaşım vardı. Bir noktada ben de katılıyordum. Bir taraftan da çok fazla işe yaradığı için hani yüzde elli elli gibi bir şey oluyordu benim kafamda. Evet, akıllı olmak lanetti ama bir taraftan da getirisi de çok. Hayatta bir şeyler yapabiliyorsun. Belki insanların kölesi olmayacaksın. Bu taraftan baktığın zaman o da doğru geliyor. Evet arkadaşlar, kısa da olsa sorgulamanın zararından, yararından elimden geldiği kadar küçük bahsetmek istedim. Sabahın köründe çektiğim için arada bir iki defa takıldım, kusura bakmayın. Çünkü normalde ben takıldığım zaman videoyu komple silip baştan çekiyorum. Hoşuma gitmiyor diksiyon hataları falan. Elimden geldiği kadar bu tür konuları zaten biliyorsunuz gündeme getiriyorum. Sorgulamakla ilgili sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Benim burada saydıklarım gayet basit şeyler aslında. Bu videoyu izleyen insanların büyük çoğunluğu muhtemelen bunları düşünmüşsünüzdür. Ama bir şekilde kamera karşısında birinin bunu dili, dile getirmesi iyi olmuştur diye düşünüyorum. Umarım videonun altındaki yorumlar beni de mutlu eder bir şekilde. Siz de çok sorguluyor musunuz? Ne kadar hayatınızı önemsiyorsunuz? Veya yaşadığınız ülkeyi, insanları, ana babanızı, hanımınızı, ne bileyim erkek arkadaşınızı çok fazla düşünüp de onları yıprattığınız oluyor mu? Bu da çok önemli. Bu soruyu da soruyorum. Karşı taraf da size bunu yapıyor mu? Hani sürekli bir baskı uygulayan insanlar da var çok düşünenler arasında. Adam çok sorguluyor, sürekli baskı yapıyor. Şunda başarılı olmasın falan diye. Amerika'da mesela o sistem var e, aileler arasında. Loser diyor ya, winner, loser.
Sürekli bir baskı var çünkü. Adam overthinking, çok düşünüyor. Çocuğuna baskı uyguluyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videoyu da gerçekten eğlenerek çektim ama biraz uzun mu oldu? Yo. İdeal artık yirmi beş otuz dakikalık videolar çekmek benim için daha iyi oluyor arkadaşlar. Videonun altına görüşlerinizi yazın. Hepsini tek tek okuyacağım. Kesit olarak paylaşabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.